Merhaba değerli gençler, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü çalışmamızda geçmişte e, yayınlamış olduğum lemmalar, lemmalar üzerine bir soruyu yorumlayacağım. Kaynak olarak e, nereden alındığını bilmiyorum ama lemmalar üzerine e, geçmişte Tumoz'da yayınlarım vardı, çalışmalarım vardı. Onlardan bir soru. A B D üçgeninde B açısı otuz derece, D dış açısı seksen dört derece. A D ile C B eşitken alfa açısının kaç derece olduğunu bilmeye, bulmaya çalışacağız. Her zaman olduğu gibi özel üçgenler kuracağız. Eşkenar üçgenler kuracağız. Eşlik görmeye çalışacağız. Çizimimize başlıyoruz. Dileyen hemen e, dışarıda seksen dört var. seksen dört, seksen dört, on ikiyi kurabilir. Dileyen direkt hemen otuz otuz yüz yirmiye geçebilir. Bunlara hep ihtiyacımız var. Ben genel anlamda otuz otuz yüz yirmiyi kurarak başlamak istiyorum. Bu üçgeni ikizkenar üçgene tamamlıyorum. Tahminen şöyle otuz otuz yüz yirmi üçgenini kurmaya çalışıyorum. Şuraya hemen bir harf verdim. Burası K oldu. Bu açı otuz derece olduğunu yazmaya çalışayım. Eş kenarları renklendirerek özel durumların rahat görülmesini sağlamaya çalışacağım. Burada bir ikizkenar üçgen kurduk. A noktasından on iki derecelik bir ışın çekerek şuradan yine bir ikizkenar üçgen daha kuralım. Bu da seksen dört seksen dört on iki üçgen olsun. Buraya da bir harf vereyim. L olsun. O halde bir ikizkenar üçgen daha kurduk. Burası da seksen dört oldu. Tepe açısını yazsak da olur, yazmasak da olur şimdilik. Burası da on iki derece olur. Eş kenarları renklendireceğim. E, sembol olarak göstereyim. Burası da e, eşit oldu. Şurada gösterdiğim K A L açısı elli dört derece olarak görülüyor. elli dört dereceyi bu defa bir ışınla parçalayacağım. Soru akışında otuzları gördüğüm için elli dördü yirmi dört ve otuz dört şeklinde parçalamak istiyorum. Şuradan bir kesen çizdim. Tam açıortay çizmiş olsaydım yirmi yedi olurdu. Tahmini bir kesen çizdim. O halde bu açıları yazıyorum buraya. Burası yirmi dört derece, burası da otuz derece olacak şekilde çizdim. Buraya da M yazalım. A K M üçgeninde işte iki iç açının toplamından burası elli dört derece olmuştur. Buraya elli dördü yazdım. Şimdi de çalışacağım üçgeni şöyle öne çıkartmaya çalışayım. Boyadığım A K L üçgeni bir açısı otuz derece olduğundan dolayı bu üçgenin çevrel çemberin yarıçapı otuz derecenin karşısındaki kenar uzunluğu kadar olacaktır. Yani A L kadar olacaktır. Bu defa bu K A L üçgenin çevrel çemberinin merkezi iç açının e, geniş açının iç bölgesinde, şurada bir yerde.
Burası artık merkez olacaktır. Ee, üçgenin ise dış bölgesindedir. Uzatmayalım. Hemen e, bunu çizersem özel durumları görebiliriz. O A uzunluğu, O K uzunluğu, O M uzunluğu, düzeltiyorum. Evet. O L uzunluğu. Bunlar yarıçap kadar olmuştur. Burada e, merkezil dörtgen elde etmiş olduk. Açı dağılımına devam edecek olursak otuzun karşısı e, işte yay olarak altmış derece göreceğinden dolayı şu merkez açı altmış derece olmuştur. Artık burası da altmış derece olmuştur. E, buraya düşen açı miktarı altı oldu. Burası da altı derece oldu. Burada artık kırmızıyla e, çizmem gereken kenarlar arasında artık e, O, A, L madem eşkenar üçgense burası kırmızıya dönmüştür. Burası kırmızıdır. A D de kırmızıdır. Ve verilenlerden dolayı C B de kırmızı olmuştur. Biz e, baştan otuz otuz yüz yirmi üçgen çizmiştik. Oradaki e, eş kenarları da yeşille modellersek renklerin diliyle eş üçgenler, özel üçgenler daha da net ortaya çıkacaktır. Şu şekilde yazmaya çalıştım. Peki açı dağılımına devam edecek olursak e, buradaki M noktası, şuradaki M noktası O A L üçgeninde simetri doğrusu üzerindedir. Yani onu biraz şöyle öne çıkartmaya çalışıyorum. Şu M A doğrusu eşkenar üçgenin simetri doğrusu olduğundan dolayı şurası doksan derecedir. E, M'nin e, taban köşelerine olan uzaklıkları O'ya ve L uzaklıkları eşit olacağından dolayı aslında O, M, L, A burada deltoid olmuştur. Onları da renklendirmeye çalışayım. Onlara da mavi rengini vereyim. Amacımız özel durumları görebilmek. Şu O M uzunluğu M L uzunluğuna eşit. Gerekçemiz orada ikizkenar üçgen var, deltoid var. Yine açıları yazmaya çalışalım. Burası deltoidden dolayı elli dört derecedir. Burası dik üçgenden dolayı otuz altı derecedir. elli dört, altmış, doksan yapar. Şurada da yine otuz altı derece var. Açı dağılımına devam edecek olursak elli dört, elli dört, yüz sekiz, şuraya düşen açı miktarı yetmiş iki olmuştur. O M K üçgeninde tepe açısı artık otuz altı, tabanlar yetmiş iki, yetmiş iki olmuştur. Demek ki e, O M K üçgeninde e, ikizkenar üçgen olmuştur. O halde yetmiş ikilerin karşıları gene aynı rengi alacağından dolayı o zaman şuraya da kırmızı çekmek zorundayım ben.
Yani K M de kırmızı olmak zorunda. Artık buradan maksat hasıl olmuştur diye düşünüyorum ben. E, şu boyayacağım üçgenlerin eş olduğunu sanırım izleyiciler görmüştür. Kenarlarından biri yeşil, biri kırmızı. Yeşil ve kırmızı arasında kalan açı otuz. Yani A B C üçgeni ile boyamaya çalıştığım A K M üçgenleri kenar açı kenardan eş olmuştur. Üçüncü kenarda renkleri renkler olarak çizersek otuz karşılarını buradan daha özel durumlar daha net gözükecektir. Burada kimlerin eş olduğunu gerekçesiyle şuraya yazmak istersem A K M üçgeni eştir A B C üçgenine. Gerekçesi bu üçgenler karşılaştırıldığında ikişer kenarları eşit, eşit kenarlar arasında otuz dereceler kaldığından dolayı burada kenar açı kenar eşliği vardır. Dolayısıyla buradan A C M üçgeni de direkt ikizkenar olmuştur. A C M üçgeni ikizkenar olmuştur. Dolayısıyla A C M üçgeninde taban açılardan biri elli dört olduğuna göre burası da elli dört olacaktır. Peki A D C üçgeninde artık alfa ve elli dördün toplamı, şuraya yazmaya çalışıyorum. Alfa ve elli dördün toplamı seksen dördü verdiğinden dolayı alfa buradan otuz derece olarak gelecektir. Sizler de başka çizimler yaparak sabırla bunun otuz derece geldiğini görebilirsiniz, bulabilirsiniz. Umarım izah edebilmişimdir.